Selamünaleyküm Brahminler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Weekend League'deki ilk altı maçımızı oynayacağız. Division Rivals'taki ilk beş maçımızı atıp beşinde de win alıp yüz yirmi beş K parayı cebimize koyduk. Diğer oyuncuları da sattıktan sonra güzel bir paramız oldu. O parayla bu kadroyu kurduk. Weekend, ilk Weekend Ligimizi bu kadroyla yapacağız arkadaşlar. Yalnız Weekend League maçlarına geçmeden önce ben bu yayını birazcık daha canlı yayın tadında yapmayı düşünüyorum. Biraz hastalığım vardı. Aslında canlı reaksiyonla yapacaktım bu Weekend League maçlarını ama hastalığım sebebiyle tekrar böyle canlı reaksiyon olmadan kayıt yapmaya karar verdim ama sizler için canlı yayın tadında bir video olacak. Ben ilk önce oyun hakkındaki görüşlerimi size söyleyeyim. İlk başta ben e, bilmiyorum nedendir, sistemimle mi alakalı, oyunu bir türlü doğru düzgün optimize edemedim. E, ilk beş maçımı kazandım ama ondan sonrasında çok talihsizlikler yaşadım. Saçma sapan bir e, nasıl söyleyeyim, animasyonlar falan böyle çok saçma, çok değişikti. Hızlı bir oyun vardı. Topa bir vuruyordum mesela, topun saniyede gidiş hızı yüz yirmi kilometreye falan buluyordu herhalde. Çok saçma sapan bir şey vardı. Şimdi ben oyun hakkındaki görüşlerimi şu videoyla size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim gözümden oyun bu şekilde. Defans sistemi çok saçma sapan bir sistemdi. Evet, defansta yaptığımız hareket aynen bu. Kalenin önünü camış gibi kapatıyoruz. Tüm oyuncularla kapatıyoruz.
Ha? Savunma kalkanı mı?
<laughs> Ve sonrasında olan da bu.
Ne kalkanmış ama.
Yani ne yaparsan yap orası bir türlü kapanmıyor.
İyi misin? Evet ama...
Bir şuta dağılıyoruz. Bu da rakiplerin benim savunmanın üstüne geliş şekli. Son adamsa işte böyle kaçılı veriyor o da. Açıyor abi önünü gelen adamın. İlk başta ilk beş maçım, Rivals'taki ilk beş maçım bu şekildeydi. Kaleci her geleni tutuyordu. Sıkıntı yoktu. <clears throat> Şut hızlarını göstermek için buraya devam ettiriyorum. Şut hızları da aynen bu adamların vurduğu gibi abi. Kafayı yiyen kalecim. Yeter artık modunda. Aynen bu abi. Şut hızları aynen bu ya. FIFA bu olamaz abi. <laughs> Kenardan ben de böyle izliyorum tabi olayları.
Bekle, ben varım.
Evet, bu da FIFA'daki bug'lı oyuncular.
Ben kaleci yedeğiyim.
Hani böyle saçı olmayan oyuncular falan var ya, Manolas falan.
Onun yerine geçebilirim.
P C versiyonu için söylüyorum tabi.
Sen ne yapıyorsun? Ve neden E T gibi gözüküyorsun?
PlayStation versiyonunda yokmuş galiba bu şeyler.
Sen bana saçlarınla yüzünü saklama demiştin ya.
Buraya gelmemeli.
Manolas aynı bu tipteydi abi ya.
Fazla zamanımız yok. Öğrenecek çok şeyiniz var. Onun için bana iyi kulak verin ve unutmayın ki bir takım olmanız
Gelelim e, ikili
Tamam tamam anladık.
gerekiyor.
Hadi biraz top oynayalım.
mücadelelere ama önce benim ilk başta hani render bozuk dedim ya, oradaki olay buydu abi. Topa vuruyordum, topu görmüyordum bir saat.
Bütün hisse senetlerimi. Evet, doğru duydun.
Çok hızlı gidiyordu ya, inanılmaz hızlı gidiyordu.
Beşini birden.
Kamera hızlı yetişemiyordu yani topa.
Bu büyük bir fırsat. Gülme. Bu benim için çok önemli. Bir dakika, öteki hat çalıyor.
Hey, işte orada. Geri geliyor.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Top oynuyoruz.
İkili mücadeleler abi.
Top orada duruyor.
<laughs> Son olarak abi e, yine kaleciler ama bu sefer gerçek kaleciler. Yani oynadıkça fark ettiğim kaleciler. FIFA yirmi birdeki kaleciler aynı bu şekilde. E, bu da benim rakiplere bakış tarzım. Bunların hepsi salak gözüyle bakıyorum ilk maça başlarken. Ama maalesef öyle olmuyor. İçimizden geçiyorlar. Bu da hakemler abi. Olur olmadık şeye salak salak sarı kart gösteren hakemler. Yemin ediyorum FIFA yirmi bir tam kanser sebebi bir oyun ya. Bak abi. Heh. FIFA yirmi bir kalecisi. Diyecek bir şey bulamıyorum ya. İsterseniz şimdi artık maçlarımıza geçelim. Rakibin kadrosu böyle. M G iki diye bir rakip geldi. İlk maçımıza başlıyoruz. Hakemin ilk düdüğüyle beraber maç başladı sayın seyirciler. Sissoko, Goretzka girdi araya. Pasını aktarıyor Anderson Talisca'ya. Topuyla attı tekrar Talisca'ya Goretzka. Talisca sıyrıldı rakibinden. Hızla gidiyor. Pasını verdi. Firmino kaptırdı. Douglas Costa bırakmıyor. Geçti rakibini. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu gelmiyor. İlk pozisyondan yararlanamıyoruz. Dakikalar yirmi ikiyi gösteriyor. Wilfried Zaha. Zaha attı topu. Roberto Firmino. Zaha yukarı çıkarttı. Dembele. Dembele orta pozisyonu içeri çıkarttı. Sissoko köşeyi görüyor ve rakip bir sıfır öne geçiyor. Santra vuruşuyla tekrar başlatıyoruz oyunu. Talisca kendi etrafına döndü. Alanı gördü. Goretzka ileri çıkarttı. Firmino. Firmino topu sürüyor. Topun üstüne bastı. Geri döndü. Goretzka'ya. Goretzka çıkarttı pasını. Firmino. Firmino Talisca'yı gördü. R bir dribbling boost'u. Talisca. Talisca. O da köşeyi görüyor ve durumu bir bire getiriyor. Kick-off'tan buluyoruz golü. Rakip takım tekrar başladı oyuna. Sissoko, Fred.
Klosterman. Klosterman pasını verdi Dembele'ye. Dembele kanattan gelmeye çalışacak. Dembele geçti rakibini. Hızlı süratlendi. Dembele baktı içeriye. Wilfried Zaha alan kesti topu. Goretzka. Goretzka'dan alana. Alandan Talisca'ya. Hatalı pas geliyor Talisca'dan. Sissoko. Şimdi Wilfried Zaha'ya. Sissoko tekrar sokuldu içeri. Çıkarttı pasını. Mahrez'in golü. otuzuncu dakikada iki bir oluyor. Görüyorsunuz kick-off golleriyle devam ediyor oyun. otuz altıncı dakikaya geliyoruz. Atağımız kesildi burada. Firmino, Semedo ile hızlı çıkıyor rakibim. Burada bir indirme girişiminde bulunduk ve şeyi kaybettik. Pozisyonumuzu kaybettik. Wilfried Zaha hızıyla cezayı kesiyor. üç bir oluyor durum. Wilfried Zaha'nın golü, taraftarlarıyla kutluyor gol sevincini. Firmino çıkarttı geriye. Goretzka santra vuruşuyla tekrar başladık. <clears throat> Firmino topu kontrol etti. Döndü etrafında bir defa. Firmino geliyor şimdi. Firmino sıyrıldı rakibinden. Firmino şutunu attı. Kalecinin kurtarışı muazzam, bilmiyorum. İki bacak arası. İlk yarı bu skorla tamamlanıyor sayın seyirciler. İkinci yarı hakemin düdüğüyle tekrar başlıyor. Anderson Talisca bir hareket. Anderson Talisca çekti topu, Goretzka'ya verdi. Bu ataktan bir şey çıkmıyor. Wilfried Zaha, Sissoko aktardı pasını Zaha ve maalesef dördüncü golü yiyoruz. Dur bir dakika diyor rakibim. İkinci yarı baş, şey, golden sonraki santra vuruşumuzla başlatıyoruz oyunu. seksen üçüncü dakikadayız. Talisca, Firmino, Firmino kurtardı topu rakibinden. Bir scoop turn yaptı orada. İlk başta vurmaya çalıştı, vuramadı. İkinci pozisyonda tekrar vuruyor ve golünü atıyor Firmino. dört üçe geliyor skor. Ve başka gol olmuyor maçta. Maç böyle bitiyor. İkinci rakibimizi buluyoruz sayın seyirciler. Bakalım ikinci rakibimiz bu kadroyla bize neler yapacak. Ansu Fati. Klosterman arkasında yetişemedi. Ansu Fati. Semedo müdahale yapıyor. Çok temiz bir müdahale ama hakem ilginç bir kararla penaltı düdüğünü çalıyor. Gel diyoruz rakibe, gel. Serin kanlı rakibim bekliyor. Ansu Fati vurdu. Çok güzel bir penaltı vuruşu. Çok temiz vurdu. Neuer alıyor Ansu Fati. otuz ikinci dakikada penaltı golüyle bir sıfır öne geçiyor rakibim. Artık direnç göstermemiz gerekiyor.
João Felix. Valverde, Felix ve durum iki sıfıra geliyor. Kötü bir başlangıç oluyor bizim için. Hayaller yıkık. Arkadaşlar burada şu hatırlatmayı da yapayım size. Oyunum inanılmaz deli dehşet laglıydı. Bilmiyorum sebebini. Videodan kaynaklandığını düşünmüyorum. Daha önceden e, bu Rivals'taki ilk beş maçımı çektiğimde hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Cuma akşamı böyle bir sıkıntı oldu. Bilmiyorum neden oldu. Evet, saçma sapan bir penaltı kararı daha geliyor bu arada. Yaptığım temiz müdahalelere penaltı demesi. Doğru köşeyi biliyoruz ama tutamıyor Neuer. Nasıl tutamıyor ben de anlamıyorum. İlginç bir gol daha rakipten. üç bir oluyor. Ee, arkadaşlar kayıt sırasında bir sorun olmuş. Ben bu arada e, golümün bir tanesini çekemedim. Bu lagdan dolayı acaba dedim kapatsam düzelir mi? Tam o sırada <laughs> gittim gol attım. O yüzden e, o golü size gösteremedim. Burada Davis'te kesiyoruz topu. Davis Costa'ya veriyor pasını. Anderson Talisca döndü ortaya. Alan tekrar Talisca'yı gördü. Talisca, Firmino. Talisca tekrar R bir hız, hız buslanması. R bir orta yapıyoruz. Alan topu kaleye gönderiyor. üç iki oluyor durum. Nacho Fernandez. Evet, her çetmi çocuğunun yaptığı gibi bu rakibimiz de son dakikalarda pas çeviriyor. Jordi Alba, Fernandez. Arkadaş burada var ya, sinir olmamak yani elde değil ya. Hani sövmemek istiyorum <laughs> oyun oynarken ama bazıları cidden çok hak ediyor ya. Oğlum on dakika var daha maçın bitmesine. on dakika. on, ben bir, birazını gösterdim size. Adam paso top çeviriyor kendisi aslında. Şimdi Firmino, Firmino bir abone vuruş ve gol. Sayın seyirciler üç üç oluyor. Bu da bizim eşeklere yaptığımız gol sevincimiz. Eşşoğlu eşekler. Aynen böyle bineceksin üstüne. Vuracaksın kırbacı. Vuracaksın kırbacı. Roberto Firmino şimdi. Görüntüler uzatmanın ilk yarısından. Firmino döndü Goretzka'ya. Goretzka'dan pas. Tekrar Firmino. Anderson Talisca. Durumu dört üçe getiren golü atıyor. Talisca'yı beğendim mi? Beğendim arkadaşlar ama bir, bir tık sanki beli dönmüyor oyuncunun. O yüzden e, tavsiye etmiyorum. Anca bundan süper sap olur. Başka bir şey olmaz. Talisca burada bir gol daha atıyor. Ayağı çok sağlam. Kabul ediyorum. Hele solo öldürücü yani. Atamayacağı goller atıyor. Hele frikikler de muazzam yani. Ben bu Talisca'yı alana kadar free, free kick golü atamamıştım. Talisca ile beraber free kicklerde yargı dağıtıyoruz resmen.
Bu maçta bu skorla bitiyor. Rakibim zaten altıncı golden sonra cıvıttı. altı üç kazanıyoruz. Evet, üçüncü rakibimizi buluyoruz. F C Lujaje miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Evet, yine penaltı, yine penaltı. Hakemlerden çektiğimizden çektiğimiz kadar başka hiçbir şeyden çekmedik şu oyunda. Evet, gel diyoruz. Ortaya vuruyor rakibim. Oysa ki adam sağa bakmıştı. İlginç. Rodrigo saçmalığı. üç zayıf ayaklı, sadece hızı olan bir düngük bizi darmadağın ediyor. Anderson Talisca yine bizi umutlandırıyor bu golüyle. Adama Traore'si olan ne yapar arkadaşlar? Bende de var çünkü. Adama Traore'si olan kanattan dümdüz koşar veya böyle Rodrigo'su olan alır Rodrigo'yu. Bir de bu pozisyona çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Zaten yakınlaştırdım yine. Bir saçmalıktır arkadaş gidiyor. Bu animasyon saçmalıkları beni bitirecek ya. Bak. Abi ben orada tackle yapıyorum ya. Ayağımı uzatıyorum. Şut tuşuna basıyorum. Orada ayak koyman lazım. Topu geriye çekmeye çalışıyor salak. Adam yani kasabın çırağı herhalde, çok fazla sert giriyordu bize. Sonunda penaltıyla döndü ona cezası ve David Alaba ile golü buluyoruz. Adama Traore işte <laughs> dümdüz koşacaksın abi. Bu adamı alıyorsan kanada dümdüz koşacaksın. Anderson Talisca bizi öne geçiren golü atıyor tekrar kral. Adama Traore. Adama Traore bu maçın yıldızı diyebilirim belki. Traore rakibini burada ekarte ediyor. Bir çalım daha atıyor rakibine. Bir çalım daha atacak ki gidemiyor. Sonrasında rakip artık yani kasaplığın dibine vuruyor. Adama Traore arkadan tekmeyi yapıştırdığı gibi penaltı pozisyonuna sokuyor bize. David Alaba ikinci gol atabilecek miyiz? David Alaba vuruyor. Ben nereye vuruyorum? David Alaba nereye vuruyor? Kaçan penaltı sonrası rakip ilk atanda Rodrigo saçmalığıyla golü buluyor yine. üç üç. Hayırlı işler kardeşim. Evet, videoda fark etmişsinizdir belki, gol sevinçleri ben çatır çutur geçiyorum. Adam gol atınca izletiyor. İzletsin. Sıkıntı yok. Burada da Neuer'in gerizekalılığı, bacak arasından nasıl yiyorsa golü. Yine Rodrigo saçmalığı. Bakalım bu sefer geçebilecek mi? Alaba kesti topu. Şimdi Anderson Talisca. Talisca'dan Firmino'ya. Firmino kaptırdı topu. Orada top kaptırırsan ne olur? Cezasını keserler. Adama Traore tabii bu sefer Sanchez.
Topu çıkartmaya başarıyor. Burada Firmino'yla tekrar öne geçiyoruz. Skor dört üç oldu arkadaşlar. Sissoko, Goretzka, Semedo, Adama Traore. Traore verdi pasını. Alan, Alan, Alan gidiyor. O da pasını aktardı tekrar Firmino'ya. Firmino'yu bu arada yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben Talisca'nın yerine Firmino'yu koyacağım. Talisca çıkarttı. Alan, Alan verdi pasını ve son sözü Firmino söylüyor. Skor beş üç oluyor. Evet, yine eşek bir rakip olduğu için kendisine deh dıgıdık dıgıdık diyoruz. Haydandınız. Maçın geri kalan kısmında başka gol olmuyor ve bu rakibimizi de uğurluyoruz. Roberto Firmino pasını aktardı. Düştü ama aktardı. Douglas Costa şimdi yaptı ortasını. Anderson, Talisca vuruyor. Asılı kaldı orada. Kaleci havada asılı kalaraktan topu tutuyor. İlginç bir pozisyon. Tabii net bir pozisyondan değerlendiremiyorsan dönüşü muhakkak ki gol olur. İstediğin kadar savunma yapmaya çalış. Hatta bak abartılı bir şekilde söylüyorum. Adamı indirmeye çalış, tamam mı? İndiremezsin abi. O top döner dolaşır gelir gol olur. yüzde yüzlük gol pozisyonuna yararlanamazsan yemeğe mahkumsun. <coughs> Video içinde öksürebilirim. Biraz dediğim gibi rahatsızım. Kusura bakmayın. <coughs> Adama Traore dakika seksen birde seksen ikide durumu eşitliyor. Yine eşşoğlu eşeğe biniyoruz sırtına. Vuracağız kırbacı. Bakalım vurabilecek miyiz? Eşitliği sağladık yine. O kadar uğraş didin. Yani adama yapmadığım atak kalmadı, bilmiyorum. İlginç şeyler. Burada Santra ile başlıyor rakibimiz. Wijnaldum, Rafinha. Döndü Mertens'e. Mertens, Rafinha. yedi yüz coin bu kardeşim. Yaptığı hareketler yedi milyonluk. Helal olsun. Helal olsun. Yine kick-off boost'uyla rakibim golü buluyor. Evet. doksanıncı dakika. Bak bak. Senin ben tipine. Ya abi çok saçma sapan animasyon şeyleri var ya. Şut tuşuna basıyorum orada vursun diye, uzaklaştırsın diye. Artık zaten maç bitmiş, tamam yenildik de. Öyle de uzaklaştırmazsın ya. Sıradaki rakibimize geçiyoruz. <clears throat> Stenzel F C. Alan. Talisca. Goretzka. Firmino. Firmino güzel bir golle takımı bir sıfır öne geçiriyor. Roberto Firmino. Arkadaşlar ben bu e, laglanma olayını çözemedim. O yüzden <clears throat> birkaç tane maç kaybettik böyle saçma sapan. Yani ben normalde oynuyorum. Buradaki hareket. Evet, bir geri alalım. Şuradaki hareketle mutlaka oyununuza katmaya çalışın. Çok etkili. R bire basıyorsunuz. Ondan sonra şu hızlanmaya basıyorsunuz. Topu önüne atarak koşuyor. Bu R bir R birden daha etkili. Biraz yapması zor ama inanılmaz etkili. Alışırsanız siz de rahat edeceksiniz. R bir R birden farklı farkı bu hareketin istediğiniz yöne, yani önünüzün dönük olması veya arkanızın dönük olması fark etmez. Bastığınızda o yöne doğru topu önüne atarak koşar. Artısı odur. O hareket sayesinde ikinci golümüzü de buluyoruz bu arada. Roberto Firmino şimdi. Talisca çok güzel paslaştılar orada. Tekrar Talisca'nın önüne. Talisca koşuyor. Talisca çıkarttı orada. Douglas Costa'ya sadece dokunmak kaldı. Ama o da gene Rabona ile atıyor golü. Adamın kara kepçüğü illa bir hareket çekecek. Dakikalar yetmiş sekizi gösteriyor. Rakip bu saatten sonra trollemeye başlayacak. Biz de dördüncü golümüzü atıp biz de oynamayacağız. Maç dört sıfır sonuçlanacak. Sıradaki rakibimiz Anderson Talisca. Yine şovla başladı maça. Roberto Firmino şimdi içeri doğru sokuluyor. Rakip pas atacağımı sandı. Firmino ile R bir ile gidiyoruz. Arkadaşlar sürekli R bire basarsanız hızlı koşmaz ama koşarken R bire basıp çekerseniz topu gene böyle önüne ata ata koşar. O da sizin için avantaj sağlar. bir sıfır oluyor burada skor. Yine kick-off'ta golün hemen sonrasında aynı golü yiyoruz. Arkadaş, bu arkadaş tamamen R bir ortacı. Yine yaptığımız müdahale saçma sapan bir penaltı oluyor. Ah hakemler ah. Yine gel gel çektik. Bakalım bu sefer tutacak mıyız? Neuer. Kalesinde dikkatli başarılı pozisyonda. Şimdi Goretzka. İçeri doğru döndü ama Kanada pas verdi. Roberto Firmino. Şimdi tekrar adamı Traore'yi gördü. Traore durumu iki bire getiriyor. Bıyığına kurban.
Rakibim yani o kadar çektik, kopardık formasını. Biz adamlar gibi yapamıyoruz abi. Adamlar arkadan, hele ki arkadan geliyorsa bak. Tutuyor böyle, tamam, kucaklıyor resmen beni. O pası attırtmıyor bana. Sonra da önüme geçiyor, topu alıyor. Buna hakem faul vermiyor. Bu hakemler var ya, tamamen şer <clears throat> neyse. Jadon Sancho kanattan sürerek içeri giriyor. Sen de özür diliyorsun diliyorsun. Paso gol atıyorsun kardeşim. Yani sen de hep bu maçta böyle saçma sapan goller bula bula üç iki öne geçtim bir de. Yine R bir orta. Lewandowski. İnşallah biz de e, bu Talisca'nın yerine Lewandowski'yi koyacağız. Bu V L'den sonra. Firmino'yu da ofansif orta sahaya çekeceğiz. İşi bitireceğiz. Goretzka. Anderson Talisca sıyrılmaya çalıştı, rakibinden sıyrılamadı. Firmino. Firmino geriye döndü. Alan. Tekrar Firmino'ya. Firmino vurdu. Geçmedi rakibimden. Abi çok pis kapatıyorlar ya. Öyle böyle bir kapatma yok yani. Firmino ile burada heel heel yaparak rakibi kandırıyoruz ve durumu dört üçe getiriyoruz. Firmino yine sahnede kral. Firmino yıkılmadı ayakta. Firmino çekti topu. Ve dört dört oluyor durum. Son dakikalar artık maçta. Douglas Costa topu sürdü. Costa önünü açtı. Anderson Talisca tekrar Costa. Firmino çıkarttı. Garanticiyiz ama maalesef Neuer'in saçma sapan götüyle tuttu, tuttuğu top. Yazıklar olsun. Uzatmalara geçiyoruz. Uzatmalarda hiçbir şey olmuyor ve penaltı vuruşları. Talisca ile ilk penaltımızı atıyoruz. Rakip kaçırıyor burada. Çok zorlandım bu penaltıyı tutarken. Ne bok yiyeceği belli olmadı. Firmino golü atıyor. Rakibim de ters köşeye yatırdı. Douglas Costa kaçırıyor penaltıyı. Doğru köşeyi biliyoruz, yine tutamıyoruz. Yine ters köşede kaleci. Gel lan gel. Ve saçma sapan bir gol daha rakibimden. Vallahi tebrikler ya. Bu oyun Adama Traore kaçırıyor. Ve burada da penaltı golünle yeniliyoruz. Kardeşlerim, videoyu, videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki V L maçımızda yedinci maçtan devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın. Görüşürüz diyorum. mister Bye.